Hepinize selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 911 Yamyam adlı mobil bir korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Death Park'ın yapımcısına aynısı yapan arkadaşlar. Bakalım dava var. Bu <coughs> arkadaşlar The Baby in Yellow'un şeyi gelecek, merak etmeyin. Finalinden önceki bölüm. Onu çekecektim ama yeni bir korku oyunu bulduk. O yüzden bunu oynayacağım. Hemen hikaye okuyalım.
I'm walking on a highway alone.
Bir gece otoyolda tek başıma yürüyorum.
The flashlight is struggling to keep light in the road.
El feneri yolu aydınlatmakta zorlanıyor.
There is no point in it anyway.
Zorlanıyor.
I can't open my eyes in this blizzard.
Zaten bir anlamı yok. Bu kar fırtınasına gözlerimi açamıyorum. Neden onu anlamadın ki?
Why didn't you leave her?
Gece birinci göl kenarında eski bir kulübe.
1 a.m. Old shack by the lake. Just you and me, let's get naughty.
Sadece sen ve ben. Haydi yaramazlık yapalım. Aptal Mandy.
Mandy, the entire school will know by tomorrow.
Yarına kadar bütün okulu öğrenecek. Ben alay konusu olacağım. Kahretsin kahretsin.
I become a laughing stock.
Kar fırtınasının içinde motor sesi duyuldu.
Shh, shh, shh. An engine noise in the retro Chevrolet parks beside.
Eski bir Chevrolet yanıma park etti.
Driver offers to give me a lift to my house.
Şoför beni evime bırakmayı teklif ediyor.
He's going to Greenwood anyway. It would take at least an hour to get there on foot.
Nasıl olsa Greenwood'a gidecek. Oraya yürüyerek gitmek en az bir saat sürer.
I need to take a break. Besides, I know him.
Arabayla gitmek zorundayım. Ayrıca onu tanıyorum.
I've seen him in the hospital.
Hastanede görmüştüm.
He's working there. Inside, I start to feel my toes again.
Orada çalışıyor.
It turns out that I'm tearing out.
İçeride ayak parmaklarımı yeniden hissetmeye başladım.
The driver calls himself Frank, offered me some tea.
Çok üşüdüğüm ortaya çıktı. Kendisine Frank diyen şoför bana biraz çay ikram etti.
It has a French smell, and I ask him if he put another kind thermos.
Garip bir kokusu var ve ona termosun içine bir tür demleme koyup koymadığını soruyorum.
We laugh. Frank seems to be a nice guy, even though he asked me questions that are machine gun.
Gülüştük. Frank iyi birine benziyor. Her ne kadar bana makineli tüfek hızıyla sorular sorsa da ağaçlar yanıp sönüyor.
Trees flash by. My eyes can't follow the fingers. My tongue feels like I feel sick.
Gözlerim silecekleri takip edemiyor.
I pass out.
Dilim pamuk gibi, midem bulanıyor.
Shit. I feel so dizzy.
Bayılıyorum. Kahretsin, başım dönüyor.
Where am I?
Neredeyim ben? Bodrum'a benziyor.
Looks like a basement. Is it a cage?
Kafeste miyim?
Am I caged?
Yardım çağırmam lazım.
I need to call for help.
Hayır hayır hayır. Kapa çeneni seni aptal. Ses yok, buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım.
No, no, no. Shut up.
Düşün düşün. Evet, hikayeyi okudum size arkadaşlar. Tahtalar zar zor dayanıyor dedi. Lan. Heh. Evet, kilit açma şeyi aldık. Evet, geldik abi. Abi bu oyunu bitirmemiz lazım arkadaşlar. Bakalım bitirebilecek miyiz? Her şeyi aldığım yere geri koymalıyım dedi. Bakalım buralarda ne var? Aa, burada bir şey yok. Aa, makas var. Makas buldum. Aa, eldiven, lastik eldivenler. Sigorta kutusu da burada mı? Yok, sigorta kutusu da burada değil. Dava var burada. Bekle lan.
24 Ocak 1962. Kopon. Haşerelerle uğraşmaktan bıktınız mı? Witch, Sanders arayın. Deratizyon, tretizasyon ve densiksiyonum hızlı, uçuş, ucuz ve kalıcı. Artık mutfağınızı hamam böcekleriyle paylaşmak yok. Bu kuponu kesin ve ek 5 indirim kazanın. Makale Greenwood kaçıran mı yoksa gençlerin isyanı mı? Lan oğlum dur ya. Heh. Greenwood kaçıran mı yoksa gençlerin isyanı mı? 8 çocuk hala kayıp. Mali yazan Henry Clark. Neyse kapatayım. Siz de arkadaşlar isterseniz videoyu durdurarak şey yapabilirsiniz. İşe yaramaz çizimler. Aa, anahtar. Aa, anahtarım var benim. Evet, burayı da açtık. Bunu şeye benzetmişler. Metal Horror Escape var ya bizim o oynadığımız. Onda da bu vardı bak. Gerçekten. Yapımcı aynısını da yapmış lan. Helal olsun. Evet hadi. Hayda. Kahretsin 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 geliyor. Neler oluyor orada? Abi Metal Horror Escape'de de vardı bu. Kafese geri dönmeliyim. Lütfen kafesten çıktığımı fark etmeyin. Lütfen fark etmeyin. Dondurumu kontrol etme vakti geldi. Evet. Şu anda han geldi. Şu tipe bak ya. Vallahi ödümüz kopuyor. Burada bir sorun var. Tamam, her şey yerli yerinde görünüyor. Evet, hemen çıkalım. Demirin, bunun sesine değil, demirin sesine geliyor sanki ya. Orada kömür tozu. Evet. Ah, kuru bez. Ama artık ıslak bez. Tamam. Tamam, kuru bez, ıslak bez. 3 4 3. Bakalım. Doğru mu?
3. Abi geri dönme yokmuş ya. Reklam çıkmasın kanka ya. Tamam, çıkmadı. Geriye gitme yokmuş arkadaşlar. Bunun da mantığı böyle. İşe yaradı. Şu anda arkadaşlar videonun kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Yalnız sigortayı bulamadık ya. Sigorta da lazımdı. Ama bulamadık. Arkadaşlar bekleyin, şu videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Evet arkadaşlar, videonun kaç dakika olduğuna baktım ve aha, bir animasyon gösteriyor bize. Lan! Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum sen nesin lan? Et adam olmuş lan bu. Et adamın bir kopyası diyebiliriz. Kol voltaj altında. Yalnız bir şey diyeyim, oyunun grafikleri mükemmel. Burada ne yazıyor? Frank sonunda istediğim şeyi bitirdim. Üzerinde bir gün harcadım. Bok gibi görünüyor. Pardon arkadaşlar. Ama çalışacak açmak için panelleri kullan. Tüm anahtarları işaretledim. Bir şeyi unutma. Tüm zinciri bağladıktan sonra. Tamam neyse, geçiyorum bunu. Selam. Şu tipe bak ya. Abi şimdi sigorta nerede? Sigortayı bulalım. Nerede bu sigorta ya? Aha orada. Sigortayı aldık. Aha işe yaradı. Great. Ama o kestiğin şeye tüküreyim ya. Oğlum midemizi bulandırdı lan. Şimdi şurayı hemen kapatalım. Aha güç çalıştı. Vallahi güç çalıştı. Yağ aldık. Ya. Ne diyor? Valve paslanmış. Evet. Ne oldu şimdi? Kahretsin, kahretsin, kahretsin. Geliyor. Bu ses nereden geliyor? Su açık mı? Tamam, kapalı. Dışarıda kar yağıyor. Çabuk çabuk çabuk. Kanka bir yerde değilim, kilitliyim ben. Bir yerde değilim lan, kilitliyim ben. Kanka kilitliyim ben.
Kanka. Ne oluyor? Vanayı çözüyor. Run, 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 run. Kilit yolda deme bana. Sonraki videomda Evil Doll'un final bölümünü açacağım arkadaşlar. Evil Doll Granny'nin çocuğuymuş. Wow. Hangi şeyle oraya tornavida bıraktın sen? Selam. Şu tipe bak ya. Şu yazıyı bir daha okuyalım. Ne diyordu orada? Frank sonuncu istediğim şeyi bitirdim. Üzerinde bir günümü harcadım. Bok gibi görünüyor. Pardon bu arada arkadaşlar. Az önce de dedim ama neyse bir daha okuyalım. Ama çalışacak açmak için panelleri kullan. Tüm anahtarları işaretledim. Tamam geç. Videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Tamam dur, onu almayacağım. Şimdi ses falan çıkartır. Evet. 3, 4. Hepsini açıyoruz abi. Bir dakika. Aynen. Hemen açalım. Elektrik kesintisi. Kapıyı kapatmalıyım diyor. Eyvah. Seni küçük sümüklü böcek. Sence bu şey sana yardım edecek mi? Geliyor mu lan? Fazla uzağa gidemezsin. Kaç kaç kaç. Kaç kaç, bir arkana bakma dedi. Devam edecek. Abi mükemmeldi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Jacob evden çıktı. Jacob siyah sigortayı değiştirdi. Evet arkadaşlar, bu videonun da böylelikle sonuna geldik. Bugün sizlerle 911 Yamyam adlı bir korku oyunu oynadık ve oyunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.